Peki size bir erkeğin vücudunda sadece 60 saniye boyunca basınç uygulamanın kan dolaşımını, gerginliğini ve güçlü ereksiyonları sağlayan sistemleri uyandırabileceğini söylesem ne düşünürdünüz? 50 yaşın üzerindeyseniz ve bu noktayı görmezden geliyorsanız aslında farkında olmadan özgüveninizi yavaş yavaş kaybediyor olabilirsiniz. Üstelik hiçbir hapın tek başına düzeltemeyeceği şekilde. Bu kesinlikle bir aldatmaca değil. Yüzyıllardır geleneksel tıpta kullanılan bir yöntemden bahsediyoruz. Ben Doktor Ceren, üroloji uzmanıyım ve 10 yılı aşkın süredir erkeklerin cinsel sağlık, erektil fonksiyon ve pelvik taban sorunlarıyla ilgileniyorum. Eğer son dönemde aşağı bölgelerde kan akışında yavaşlama, hassasiyette azalma ya da cinsel ilişkide daha çok çaba sarf etme ihtiyacı hissediyorsanız, şimdi anlatacaklarımı sakın kaçırmayın. Çünkü birkaç dakika içinde bu noktanın tam yerini, onu nasıl güvenli şekilde uyaracağınızı ve neden her gün sadece bir dakikanızı ayırmanın oyunu değiştirebileceğini öğreneceksiniz. Bedeninizde olanları anladığınızda sağlığınıza bakışınızın artık asla eskisi gibi olmayacağını garanti edebilirim. Vücudunuzda küçük ama gizli bir bölge var ki ereksiyon gücünüzü, prostat sağlığınızı ve hatta mesane kontrolünüzü etkileyebiliyor. Bu bölgeye perine adı veriliyor. Geleneksel tıpta bazen milyon liralık nokta olarak anılır. Skrotum ile anüs arasındaki bu alan çoğu erkeğin önemini fark etmediği bir noktadır. Oysa burası adeta erkek sağlığının yollarının kesiştiği gizli bir kavşaktır. Bir düşünün, o küçücük parçanın altında penise kan taşıyan büyük damarlar bulunur. Bu damarlar sağlam bir ereksiyon için gereken yakıtı sağlayan borular gibidir. Yanında ise uyarılma ve haz sinyallerini beyne ileten önemli sinirler yer alır. Bu sinyaller olmadığında yakınlık sanki bozuk bir hoparlörden çıkan müzik gibi tatsızlaşır. Pelvik taban tam bu bölgede bulunur ve hemen üzerinde cinsel ve idrar sağlığında merkezi rol oynayan prostat yer alır. Tüm bu yapılar elinizin avucundan daha küçük bir alanda üst üste gelir. Kan akışı yavaşladığında, sinirler yorulduğunda veya kaslar gerildiğinde sorunlar genellikle bu kavşakta birikir. İşte güzel haber. Perine bölgesini düzenli ve nazikçe masaj yaparak uyarırsanız, bu sistemlerin tamamına aynı anda etki edebilirsiniz. Bedeninize uyan, gevşe, yeniden harekete geç sinyali göndermiş olursunuz. Bu uygulamaya başlayan erkekler çoğunlukla kaslarda bir tıkanıklığın açıldığını ve yeniden hareket başladığını tarif ederler.
Bu yüzden eski tıp gelenekleri bu noktaya büyük önem veriyordu. Sağlık ve canlılığın buraya dikkat ederek korunabileceğini biliyorlardı. Bugün modern bilim de bunu doğruluyor. Perine masajı kan akışını artırır, sinirleri uyarır ve pelvik tabandaki gerginliği azaltır. Hatta Avrupa Üroloji Derneği'nin yayınladığı çalışmalar, pelvik taban egzersizleri ile birlikte perine masajının erektil fonksiyonu güçlendirdiğini göstermektedir. Aynı zamanda hidrasyonun da bu süreçte kritik bir rolü vardır. Erkek sağlığı için hidrasyonun bilimi başlıklı araştırmalara göre yeterli su içmek damar esnekliğini korur ve kan dolaşımının sağlıklı işlemesini destekler. Vücudun susuz kalması ise özellikle 60 yaş üstü erkeklerde hem kan basıncını hem de cinsel fonksiyonları olumsuz etkiler. Yani günlük basit bir perine masajı yeterli sıvı alımı ile birleştiğinde çok daha etkili sonuç verir. Artık işin pratik kısmına geldik. Perinenin önemli olduğunu bilmek başka ama onu doğru şekilde bulmak ve güvenli bir yöntemle uyarabilmek bambaşka bir şeydir. Şimdi size bu noktayı evinizde nasıl rahatlıkla bulabileceğinizi ve her gün güvenli biçimde nasıl masaj yapabileceğinizi adım adım göstereceğim. Perine kan damarlarının, sinirlerin ve hatta prostatın birleştiği gizli kavşak olduğunu biliyorsunuz. Peki onu nasıl bulacaksınız ve bulduktan sonra ne yapacaksınız? Perine skrotum ile anüs arasındaki küçük deri bölgesidir. Tam ortada yer alır. İlk başta biraz garip gelebilir çünkü erkeklerin çoğu bu bölgeye dikkat etmez. Ama biraz sabırla doğru noktayı bulduğunuzu anlayacaksınız. Parmak uçlarınızla nazikçe bastığınızda hafif bir çöküntü hissedersiniz. Yumuşak ama hassas bir alan, hatta biraz ağrılı olabilir. Bu hassasiyet bir yaralanma belirtisi değildir. Aksine doğru noktayı bulduğunuzun işaretidir. Doğru noktayı bulduğunuzda teknik aslında çok basittir. İşaret ve orta parmağınızı yan yana koyun ve eşit bir basınç uygulayın. Bunu olgun bir domatese bastırmak gibi düşünün. Yapısını hissedecek kadar sağlam ama parçalamayacak kadar nazik. İstediğiniz basınç bu. Buradan sonra 30 saniye saat yönünde küçük daireler, ardından 30 saniye saat yönünün tersine daireler yapın. Bu bir dakikalık uygulama çoğu zaman dolaşımı artırmak ve gerginliği azaltmak için yeterlidir. Bazı erkekler yumuşak yukarı aşağı hareketleri tercih eder, neredeyse bir titreşim gibi. Bazıları ise 5 saniye basınç uygulayıp ardından 5 saniye serbest bırakarak kan akışını destekleyen bir pompalama ritmini faydalı bulur. Burada hatırlamanız gereken en önemli şey bunun zorlamakla ya da kazıyarak sonuç almaya çalışmakla ilgili olmadığıdır.
Fazla basınç sadece sizi ağrılı ve hayal kırıklığına uğramış bırakır. Bunu bir egzersizden çok bedene yeniden açılma sinyali gönderen nazik bir teşvik gibi düşünün. Biraz pratikle bu hareket doğallaşacak ve vücudunuzun verdiği cevabı fark edeceksiniz. Sıcaklık artışı, gevşeme ya da taze kanın geri döndüğünü gösteren hafif bir nabız hissi oluşabilir. Bu masajı yalnızca parmaklarınızla yapmanız mümkün olsa da yıllardır erkeklerle çalışırken gördüm ki doğru yağ kullanıldığında deneyim sadece daha rahat değil, aynı zamanda daha etkili hale geliyor. Yağlar yalnızca sürtünmeyi azaltmaz. Aynı zamanda dolaşımı destekler, iltihabı yatıştırır ve uzun süredir ihmal edilen dokuları besler. Peki hangi yağlar değerlidir? İlk sırada Hint yağı gelir. Yüzyıllardır geleneksel tıpta kullanılan bu yağ dokulara derinlemesine nüfuz edebilme özelliğiyle bilinir. İçerdiği risinoleik asit hem iltihabı yatıştırır hem de kan dolaşımını uyarır. Perineye uygulandığında çoğu yağdan daha derine işliyormuş gibi görünür. Adeta kaslara ve damarların altına ulaşır. Sonrasında birçok erkek hafif bir ısınma hissi tarif eder ki bu dolaşımın arttığının işaretidir. Bir diğer seçenek Hindistan cevizi yağıdır. Özellikle de sızma Hindistan cevizi yağı. Bu yağı hassas cildi olan erkekler için tercih ederim. Çünkü doğal antibakteriyel, yatıştırıcı ve cildi yağlı bırakmadan hızla emilir. Ayrıca hormonal dengeyi destekleyen ve hafif iltihabı azaltan bileşikler içerir. Bunlar erektil sağlık için oldukça önemlidir. Üstelik kokusu da Hint yağına göre çok daha hoş kabul edilir. Daha güçlü bir seçenek arayanlar için çörek otu yağı dikkat çekici bir alternatiftir. Bu yağ kan akışını artırma ve testosteronu destekleme üzerine araştırılan timokinon adlı bileşiği içerir. Orta Doğu tıp geleneklerinde erkek sağlığı için yüzyıllardır değer verilen bir toniktir. Tek dezavantajı daha zor bulunması ve biraz pahalı olmasıdır. Ancak bazı erkekler sonuçların buna değdiğini söyler. Bir adım daha ileri gitmek isteyenler bu yağları karıştırabilir ve birkaç damla uçucu yağ ekleyebilir. Nane dolaşımı artırır, biberiye sinirleri uyarır, sandal ağacı ise uzun zamandır erkek doğurganlığı ile ilişkilendirilir. Ancak uçucu yağların çok güçlü olduğunu unutmayın. Taşıyıcı yağın her 30 mililitresine 3 ila 4 damla fazlasıyla yeterlidir. Yağ kullanmak bu basit masajı adeta bir bakım ritüeline dönüştürür. Artık sadece parmaklarınızın dokusu değil, aynı zamanda yağların terapötik özellikleri de devreye girer. İkisini bir araya getirdiğinizde sonuçlar daha güçlü, daha hızlı ve daha kalıcı olabilir. Artık bu masaj tekniğinin etkisini yağlarla nasıl artırabileceğinizi biliyorsunuz.
Peki bunu ne sıklıkla yapmak gerekir? En iyi faydayı görmek için zamanlama ve düzenlilik oldukça önemlidir. Yıllar içinde 60'lı, 70'li, hatta 80'li yaşlardaki erkeklere bu rutini uygulamayı öğrettim ve net bir tablo gördüm. Bunu arada sırada denediğiniz bir egzersiz değil de günlük bir ritüel olarak gördüğünüzde sonuçlar katman katman ortaya çıkar ve bedeninizin verdiği tepkilerde gerçek değişimleri fark edersiniz. Sabah saatleri mükemmel bir zamandır çünkü testosteron seviyeleri doğal olarak en yüksek düzeydedir. Uyanır uyanmaz perine masajı yapmak, vücudun hormonal ritmini yakalar ve bu sinyalleri güçlendirir. Sabah uygulayan erkekler gün boyu daha enerjik hissettiklerini, hatta bazı durumlarda ilk haftadan itibaren sabah ereksiyonlarının güçlendiğini anlatır. Ancak akşamın da kendine özgü avantajları vardır. Yatmadan önce bir dakikalık nazik bir masaj, sinir sisteminin daha rahat bir moda geçmesine yardımcı olur. Stres hormonlarını azaltır, pelvik tabanı yatıştırır ve hem gece ereksiyonlarının kalitesini hem de sabahları ereksiyon oluşumunu iyileştirebilir. Pek çok erkek günü bu kısa rutinle bitirdikten sonra daha derin uykuya daldığını ve ruh halinin daha dengeli olduğunu ifade eder. Genellikle ilk başta gün aşırı başlamak en iyisidir. Bu sayede vücut tahriş olmadan veya ağrı yaşamadan uyum sağlar. Bir hafta sonra çoğu erkek rahatlıkla günde bir geçebilir ve faydayı daha çok sevenler için sabah ve akşam olmak üzere günde 2 kez uygulamak sonuçları daha da artırabilir. Ancak şunu net söylemeliyim. Ne kadar sert veya uzun yaptığınız önemli değildir. Düzenli olarak her gün bir dakika uygulamak, arada sırada uzun süre denemekten çok daha etkilidir. Bunu egzersizle karşılaştırın. Haftada bir kez spor salonuna gidip kendinizi yormak sizi sağlıklı yapmaz. Sağlık her gün düzenli olarak bedenin ihtiyaç duyduğu uyarıyı vererek gelişir. Eğer yakın zamanda cinsel ilişki planlıyorsanız, masajı yaklaşık 2 ila 3 saat öncesinde yapmak idealdir. Böylece sistem uyarılır ama fazla uyarılmadan hazır bir hale gelirsiniz. Zamanla yaşam tarzınıza en uygun ritmi bulacaksınız. Ancak altın kural basit, yoğunluktan çok düzenlilik. Ama yöntemi doğru uygulamayı bilmek sadece işin yarısıdır. En iyi sonuçları almak için kaçınılması gereken yaygın hataları da bilmelisiniz.
Erkeklere bu masaj yöntemini öğretirken daima vurguladığım şey şudur. Mesele sadece ne yaptığımız değil, aynı zamanda nelerden kaçındığımızdır. Çok sayıda erkek cinsel gücünü geri kazanma fikrine kapılıp yanlış yöntemlere hızla yönelir. Sonuç alamayınca ya da rahatsızlık hissedince tamamen bırakırlar. Bunun sizin başınıza gelmesini istemem. İşte yıllar boyunca gördüğüm en yaygın hatalar. İlk hata fazla bastırmaktır. Çoğumuz ne kadar güçlü, o kadar iyi düşüncesiyle yetiştik. Ama bu durumda tam tersi doğrudur. Fazla bastırmak, ertesi gün ağrıya ya da morarmaya yol açabilir ve bu da sürekliliği bozar. Unutmayın, bu bir sırt ya da omuz masajı değil. Burada hassas sinirler ve damarlar vardır. Güçlü kuvvet değil, nazik bir teşvik gerekiyor. İkinci hata yağ atlamaktır. Bazı erkekler basit olsun diye kuru parmaklarla bastırabileceklerini düşünür. Ancak yağ sadece kayganlık sağlamaz. Aynı zamanda cildi besler, dolaşımı artırır ve terapötik özellikler katar. Kullanmazsanız faydaların yarısını kaçırırsınız. Diğer bir hata yanlış pozisyondur. Kollarınızı bükmek, sırtınızı zorlamak ya da elinizi kramp girecek şekilde zorlamak bu egzersizi sürdürülemez kılar. Rahatlık anahtardır. Dizlerinizi bükerek uzanabilir, bir sandalyenin kenarına oturabilir ya da bir ayağınızı taburaya koyarak ayakta uygulayabilirsiniz. Önemli olan sizi yormayan bir pozisyon bulmaktır. Ve belki de en yıkıcı hata çok erken vazgeçmektir. Pek çok erkek 3 gün deneyip sonuç göremeyince çalışmadığını sanır. Bu bir tohum ekip bir hafta içinde ağaç beklemek gibidir. Bu teknik birikimseldir. Her gün dolaşım biraz daha iyileşir, stres azalır, sinirler uyanır ve beden yeniden işlevini öğrenir. Ama bunun için zamana ihtiyacınız vardır. Bu hatalardan kaçındığınızda süreklilik ve rahatlık sağlarsınız. İşte asıl kalıcı değişim de buradan gelir. Ancak şimdi muhtemelen kendinize şu soruyu soruyorsunuz. Bu teknik gerçekten neden işe yarıyor? Günde yalnızca bir dakika boyunca tek bir noktaya basınç uygulamanın büyük bir fark yaratabileceğini ilk duyduğunuzda bu kulağa fazla basit gelebilir. Ancak vücudunuzda neler olduğunu anladığımızda her şey anlam kazanmaya başlar. Yıllar boyunca bu yönteme şüpheyle yaklaşan pek çok erkeğe adım adım açıkladım ve bilim ile deneyim birleştiğinde gözlerindeki aydınlanmayı gördüm. Gelin şimdi bunu birlikte inceleyelim. İlk ve en belirgin etki kan dolaşımının iyileşmesidir. Perineye nazikçe bastırıp hareket ettirdiğinizde adeta bir pompa görevi görürsünüz. Dokulardaki durgun kanı dışarı iter ve yerine oksijen açısından zengin taze kanın gelmesini sağlarsınız. Ereksiyon tamamen bu dolaşıma bağlıdır.
Düzenli kan akışını destekledikçe bu sistem daha güçlü ve daha hızlı tepki verir. Erkeklerin çoğu masaj sırasında ya da sonrasında hafif bir ısınma hissi tarif eder. Bu kanın uzun süredir ihmal edilen bölgelere geri döndüğünün işaretidir. İkinci olarak zamanla zayıflayan sinirleri uyandırırsınız. Ereksiyon ve duyumdan sorumlu sinirler doğrudan perineden geçer. Kötü duruş ya da gergin kaslar bu sinirleri sıkıştırdığında sinyaller zayıflar. Nazik masaj onları rahatlatır ve mesajların yeniden serbestçe iletilmesine yardımcı olur. Bu pas tutmuş bir elektrik temasını temizlemek gibidir. Sinyal yeniden net ve güçlü hale gelir. Üçüncü olarak prostatı dolaylı yoldan desteklersiniz. Prostat perinenin hemen üzerinde yer alır. Bu bölgede dolaşım iyileştiğinde prostat da bundan fayda görür. Daha iyi kan akışı tıkanıklığı azaltabilir, hormon fonksiyonunu destekleyebilir ve yaşla birlikte görülen bazı idrar sorunlarını hafifletebilir. Pek çok erkek sadece ereksiyonlarının güçlenmediğini, aynı zamanda geceleri tuvalete gitme sayılarının da belirgin biçimde azaldığını ifade eder. Dördüncü olarak pelvik tabandaki gerginliği serbest bırakırsınız. Bu kaslar omuz veya sırt kasları gibi düğümlenip yorulabilir. Fakat gizli oldukları için çoğu erkek bunların ereksiyon, orgazm ve mesane kontrolündeki rolünü fark etmez. Bu tetik noktaları gevşetmek, pelvik sistemin daha akıcı ve güçlü çalışmasını sağlar. Son olarak sinir sistemi üzerinde pek çok erkeğin küçümsediği bir etkisi vardır. Bu masaj parasempatik sinir sistemini uyarır. Bu sistem gevşemeyi, iyileşmeyi ve toparlanmayı destekler. Kortizol gibi stres hormonları azalır. İşte bu nedenle erkekler sadece performanslarının değil, aynı zamanda sakinliklerinin, zihin açıklığının ve duygusal dengelerinin de arttığını söyler. Tüm bu değişimler aynı anda olur. Kan akışı, sinir sağlığı, prostat desteği, kas gevşemesi ve sinir sistemi dengesi. Çoğu erkek bu yönteme daha güçlü ereksiyonlar için başlar ve bu elbette önemli bir hedeftir. Ancak onları en çok şaşırtan şey hayatlarının diğer alanlarında da iyileşme görmeleridir. Günde yalnızca bir dakika bu noktaya masaj yaptığınızda etkiler cinselliğin ötesine taşır. Erkeklerin ilk fark ettiği faydalardan biri mesane kontrolünün iyileşmesidir. Damlama, gece sık tuvalete kalkma ve yaşlanmayla ilişkilendirilen diğer belirtiler önemli ölçüde azalabilir. Çünkü pelvik taban kaslarını gevşetip güçlendirdiğinizde mesanenizi de desteklemiş olursunuz.
Bir diğer sürpriz fayda kronik pelvik ağrı ya da bel ağrısının azalmasıdır. Pelvik tabanın kasları kalçalara, bel omurgasına ve gövdeye bağlıdır. Bu kaslar gergin ve düğümlü olduğunda çevresindeki tüm yapıları çeker. Gerginliği serbest bırakmak yıllardır sizi rahatsız eden noktaları da rahatlatabilir. İşte bu yüzden böylesine küçük ve basit bir hareket bu kadar derin faydalar sağlar. Ama hastalarıma her zaman söylediğim şey şudur. Birkaç destekleyici alışkanlık eklerseniz sonuçlar sadece artmaz, katlanır. Bunu bir gitarı akort etmek gibi düşünün. Masaj ana telefon. Bu küçük alışkanlıklar ise diğer telleri sıkılaştırır ve bedeninizde uyum yaratır. İlk olarak derin nefes alın. 4 saniye nefes alın, 4 saniye tutun, sonra 4 saniyede verin. Bu yavaş ritim, masajın da uyardığı parasempatik sinir sistemini etkinleştirir. Birçok erkek bu ikisini birleştirdiğinde kendini daha sakin ve odaklanmış hisseder. İkinci olarak masajdan önce ılık kompres uygulayın. 5 dakikalık sıcak uygulama dokuları gevşetir, damarları genişletir ve yağların daha etkili şekilde nüfuz etmesini sağlar. Bazı erkekler sonrasında soğuk kompres deneyerek dolaşımı daha da artırır. Üçüncü olarak kalça fleksörlerini ve iç bacak kaslarını esnetin. Kelebek duruşu ya da mutlu bebek pozu kulağa tuhaf gelse de pelvik tabandaki gerginliği doğrudan azaltır. Gerginliği serbest bıraktığınızda masajınız çok daha etkili olur. Ve elbette su içmeyi unutmayın. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre ileri yaşlarda sıvı dengesini korumak dolaşım, sinir fonksiyonu ve toparlanma için kritiktir. Kilo başına yaklaşık 30 mililitre su içmek çoğu erkek için iyi bir hedef olabilir. Bu küçük alışkanlıklar günlük bir dakikalık rutinle birleştiğinde değişim dramatik olur. Ama daha geniş açıdan bakarsak, bu sadece mevcut sorunlara çözüm değil, aynı zamanda geleceğe yatırım niteliğinde koruyucu bir bakımdır. Şunu hatırlayın, 50 yaşından sonra sağlığın gerilemesi kaçınılmaz bir kader değildir. Doğru yağları ve doğru teknikleri kullanarak her gün bir dakikanızı ayırmak dolaşımı yeniden canlandırabilir, stresi azaltabilir ve canlılığınızı koruyabilir. Bu basit egzersizin sadece performansınızı değil, aynı zamanda özgüveninizi, ruh halinizi ve genel sağlığınızı dönüştürdüğünü gördüm. Güçlü, canlı ve bağlantılı hissetmeyi hak ediyorsunuz. Bu yalnızca kendiniz için değil, size güvenen ve sizi sevenler için de geçerlidir. Sağlığınıza özen göstermek bencillik değildir. Aksine geleceğe bırakabileceğiniz en değerli miraslardan biridir.
Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmek için bir dakikanızı ayırın. Birçok erkeğin bu gibi doğal çözümler keşfetmesine gerçekten yardımcı oldu. Lütfen bu videoyu sessizce mücadele eden ve hala cevap bulamayan arkadaşlarınızla veya ailenizle paylaşın. Herhangi bir sorunuz, deneyiminiz veya paylaşmak istediğiniz sonuçlarınız varsa lütfen aşağıya yorum bırakın. Ben Dr. Ceren ve 10 yılı aşkın süredir erkeklerin cinsel sağlık ve canlılık yolculuğunda yanlarında oldum. Binlerce erkeğin bu basit ama güçlü tekniklerle hayatlarını dönüştürmelerine tanık oldum. Erkeksi gücünüzü yeniden kazanma yolculuğunuzda size eşlik etmek için buradayım. Bu video vücudunuzu daha iyi anlamanıza veya kendinizi daha az yalnız hissetmenize yardımcı olduysa, erkek sağlığı ve canlılığı hakkında daha fazla bilimsel tartışma için lütfen kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın, dengede kalın, zinde kalın.